Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Android T V Box'ta oyun işini konuşacağız. Ben lisanslı bir Android T V Box seçtim. Neden derseniz genel insanların tercihi lisanslı cihazlardan yana. Lisanssız alanlar da bu konularda bilgili oluyorlar. O yüzden dedim ki yapacaksak lisanslı da yapalım. Şöyle bir durum var. Aslında bazı videolarda bahsediyorum. Şuna buna dikkat edin diyorum ama videolar inceleme videosu falan olunca insanlar kaçırabiliyor. Böyle bir şey yapayım dedim. Burada biraz bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar kullandığım cihaz şurada da göstereyim ben size, RockTek G X bir. Neden bunu kullandım? Çünkü bunun grafik gücü diğerlerinden daha yüksek. Henüz incelemesi geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Umarım gelmiştir. Çünkü incelemesini yaptım ama henüz yayınlamadım. Burada da Datafrog S on üç Gamepad'i var. Onu kullanıyorum. Aslında buna çok uygun bir gamepad daha var. Kendi böyle direkt olarak Rocktek'in kendi gamepad'i var ama orada insanlar şey zannediyor. Birkaç kere böyle karşılaştım. Sadece onunla bu cihaz çalışıyor zannediyor ya da bu tip cihazlar böyle kendine özgü gamepad'lerle çalışıyor zannediyorlar. Öyle bir şey yok. Bu arkadaşlar Android destekleyen, tabii ki başka şeyleri de destekliyor. Bu mesela Windows'tur, işte Nintendo Switch'tir, iOS'tur. Hepsine kablosuz bağlantıyı destekliyor. Bluetooth var bunda. Ama siz Bluetooth'ta iki nokta dört gigahertz alıcılı gamepad'de kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Mesela şurada Logitech'in F yedi yüz onu var. Bu da alıcılı bir versiyon. Onu da kullanabilirsiniz. Sadece dikkat edeceğiniz şey Android uyumu olması gerekiyor. Dediğim gibi bunda da Android uyumu var. O yüzden direkt olarak takıp çalıştırabiliyorsunuz. Bakın zaten şu anda da direkt çalışıyor. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu cihazlardaki en önemli sorun şu. Bunlar Google'ın tabii ki şeyi olduğundan, Android yani elinde olduğundan markete giriyorsun. Bir gün bulduğun oyunu ikinci gün bulamayabiliyorsun. Bunda olan oyunlar genellikle gamepad'i zaten destekler. Bir sıkıntı yaşamazsın. Desteklemeyen de şey olur. Hani böyle kumandayla oynayabileceğin tek tıklamayla ya da yön tuşlarıyla çalışan şeyler oluyor. Onlarda bile gamepad'in aslında desteklenmesi, yani çalışması gerekir. Şimdi biz buradan mesela bir oyun aratıyoruz diyelim. Giriyorsunuz mesela oyunlara bakıyorsunuz. Şu asfalt mesela bazı cihazda çıkar, bazı cihazda çıkmaz. Aslında bu sıralar bayağı yaygınlaştı. Farklı farklı cihazlarda da gelmeye başladı. Önceden Dead Trigger vardı. Mesela biz bu böyle gamepad'lerle oynuyorduk. O mesela şu anda yok. Öyle şeyler olabiliyor. Dedim ya, bir gün bulduğunuzu ikinci gün bulamayabiliyorsunuz. Bir de şundan bahsedeyim. Bu şimdi Google T V arayüzünü kullanıyor. Bunda bazı arkadaşlar marketi bulamıyorlar. O da şeyden girebilirsiniz. Yani Google Play Store direkt olarak kendi arayüzüne entegre. Buradan ayarlara girin arkadaşlar. Uygulamalar var ya, bu uygulamalarda sistem uygulamalarının içinde Google Play Store'un kendi şeyi var zaten. Göstereyim size hemen onu. Buradan gelelim sistem uygulamalarına. Genel bir bilgilendirme olsun bu.
Yani bilmeyen arkadaşlar için de bunu eklemiş olalım. Başka videolarda da söylemişimdir. Bakın burada mesela Google Play Store var. Girdiğiniz zaman alıştığınız tipte direkt olarak marketi size getirir. Buradan da oyunlara bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi arkadaşlar şey yok yani. Böyle bir stabilite yok. Hani hemen silinebiliyor oynadığın oyun. Şu anda bakın mesela Asphalt sekiz burada var. Ben de yükledim. Oynayacağız, bakacağız. Bunda iki şey yapabiliyorsunuz. Bir, Android Market'e giriyorsunuz. Buradaki oyunları oynayabiliyorsunuz. Eskiden lisanssız cihazlar daha popülerdi. Çünkü neden derseniz Türkiye'de filan Netflix desteklenmiyordu. Diğer servisler zaten yoktu filan. O zaman biz ne yapıyorduk? Önemsemiyorduk lisansı. Lisanssız cihazlar alıyorduk. Onlara işte bazı oyunları kurmaktır, root'lu filan oluyorlardı. Gamepad'leri tanıtmaktır, kolay oluyordu. Ama bu lisanslı cihazlarda öyle root yapayım, gamepad tanıtayım filan o işleri unutacaksınız. Böyle Android uyumlu gamepad'i alacaksınız, oyununuzu oynayacaksınız. Alternatifiniz yok. Şimdi bir Asphalt'a girelim. Bunda birinci olayınız bu. Markete gireceksiniz. Markette böyle işte gamepad destekleyen oyunlardan indirip oynayacaksınız. İkinci seçenek de şu, onu da göstereceğim. Emülatör kuracaksınız. Emülatör kurarak da ne oynayabilirsiniz? Mesela P S P oyunlarını oynayabilirsiniz. O da cihazınızın gücüne göre değişir. Şimdi bunları atlayalım. Ya da böyle mesela S N E S oyunlarıdır, P S bir oyunlarıdır. Onların emülatörünü kurarsınız. Onlardan da bahsedeceğim. P S P emülatörü üzerinden göstereceğim. Orada çok uzun duramayabiliriz. Çünkü daha önce o P S P emülatörü için bir video yapmıştım. O silindi teliften dolayı. O yüzden dediğim gibi birazcık orada kısa zaman geçirebiliriz. Onun emülatörünün güzelliği şu, markette bulunuyor. Marketten yükleyebilirsiniz onu. Ben yine ismini aşağıya yazacağım. Yani aşağı açıklamalar ve yorumlara yazacağım. Burada söylesem telif sıkıntısı çıkar diye söylemeye korkuyorum. Biliyorsunuz artık YouTube bu söylediklerimizi de algılıyor. Ben hatta bir şeyi hiç söyleyemiyorum. I ile başlayan, biz I ile <laughs> söylediğimiz filan bir şey T V var ya, onu söylediğim zaman sıkıntı çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar oyunları oynuyorsunuz. Mesela şuraya girelim. Dead Trigger da güzeldi ama dediğim gibi işte sıkıntı. Başka birkaç oyunu daha göstereceğim böyle marketten. Ben sadece hani size sistemi anlatmak, yaşayabileceğin sorunları anlatmak açısından böyle açıp gösteriyorum. Cihazınızın gücü yetersizse görüntü daha kötü olacaktır. Bunda mesela yapay zeka görüntü işleme falan var. O yüzden dört K T V'ye taktığınız zaman görüntü daha bir güzelleşiyor. Burada çok fark etmiyorsunuz ama dediğim gibi biraz büyük ekranlı bir televizyona takınca, dört K bir T V'ye takınca ben yine Tekken altıyı falan gösteririm oradan size. Bayağı hoş oluyor görüntüsü. Burada da aslında fark ediliyor da siz bu görüntüden fark etmeyebilirsiniz. Ben yine Capture Card'la kayıt alıyorum ama dediğim gibi buradan çok fark etmeyebilirsiniz.
Bu şekilde keyifli zamanlar geçirirsiniz. İşte siz, çocuğunuz vesaire böyle oynayabilirsiniz. Güzel de bir cihazınız varsa böyle işte S dokuz beş X dörtlüdür. Y dört de olabilir ama Y dörtler bazı oyunlarda işte eksik kalabiliyor. Özellikle P S P oyunlarında filan. Grafik işlemci açısından değil de kendi matematik işlemcisi açısından biraz daha hani böyle kare atlamalar filan görebilirsiniz. Onun da kare atlamasını otomatik ayarlayabiliyorsunuz. İşte dediğim gibi onları anlattığım video vardı ama maalesef YouTube sildi. Millet bahis paylaşıyor, tık yok. Ben emülatör paylaşınca çat telif. Değişik. Gerçi millet direkt olarak yayınlasa da sorun çıkmıyor. Yani benle aynı içeriği adam komple yayınlıyor, sorun çıkmıyor. Ben böyle bir karesini gösteriyorum, çat telif geliyor. Bana özel algoritma bağlamışlar. <laughs> Direkt yapay zeka bana çalışıyor. Böyle arkadaşlar, çok da zaman kaybetmeyelim. Artık çıkalım. Gördüğünüz gibi sadece gamepad'le muazzam kontrol edebiliyoruz. Yani herhangi bir eksiklik hissedilmiyor. Buna kendi özel gamepad'i var demiştim ya, onun üzerinde işte ses tuşu falan da var. Yani sesli kontrolleri falan da destekliyor. Videosu var kanalda. Ama gerek yok yani. İsterseniz böyle sıradan bir gamepad'le de oynayabilirsiniz. Ben özellikle kutuları buraya koydum hani nelerle oynadığımı görün diye. Biz şimdi çıkalım buradan. Şimdi başka bir oyuna geçelim. Marketten çıkacağım. Şu ana ekrandan göstereyim. Gerek yok artık, marketi anladınız sanırım. Şimdi Beach Buggy mesela. Bu da gamepad destekleyen bir oyun. Buradaki Hungry Shark. Mesela şu Bricknick bu olabilir. Riptide G P iki olabilir. Bunların hepsi gamepad destekli. Yani güzel çalışan oyunlar. Ocean Horn, buna bakalım. Bu da işte biraz daha böyle çocukları eğlendirebilecek tarzda. Macera. Bunu da sevebilirler. Bu tarz oyunlar var. Bazıları paralı, bazıları ücretsiz. Paralılarda şöyle bir uyarı yapayım. Ben bir kere hangi oyunun ismini hatırlamıyorum. Yine bir videoda bahsetmiştim ama on liralık bir oyundu. Oyunu satın aldım. Sonra oyun bana ne dedi biliyor musunuz? Bu cihazda desteklenmiyor dedi. T V O S marketinde var. Yine Android T V O S'u normal bir cihaza kuruyorum yani. Böyle Android T V Box'a ama desteklenmiyor dedi ve para iadesi de yapmıyor. Param gitti. En azından böyle yorumlarını falan okuyun, bir araştırın. O şekilde emin olun. Şuradan şunu alalım. Şunu koyalım. Tüh, yanlış koyduk. Gittik attık. Gel. Koy bakayım. Tamam. Bu şekilde biraz işte böyle Tomb Raider havasında bulmaca çözmeli. Böyle bir oyun.
Ya işte insanlar bu cihazları komple oyunlar oynanacak şeklinde alıyoruz zannediyor. Hatta şey soranlar falan var ya, FIFA'nın böyle işte yirmi dört, yirmi beş vesaire öyle oynayacağız zanneden var. Öyle bir şey yok arkadaşlar. FIFA falan oynuyorsun ama nasıl biliyor musun? Birazdan göstereceğim. P S P'den vesaire işte FIFA on dört, PES on üç öyle oyunlar oynarsın. Yani gidip de çok güncel hani böyle baba oyunları oynayamazsın. Alıp bunda ne bileyim Red Dead Redemption iki falan böyle oynayacağım zannedersen yanılırsın. Öyle şeyler oynanacak olsa tabii ki millet bilgisayar almaz. Ha, oynanıyor. Nasıl oynanıyor? GeForce Now'la. Eğer GeForce Now adam gibi çalışırsa, ki verdikleri hizmet leş gibi. Ben de daha önce yıllık olarak satın almıştım. Bu sene yıllık falan satın almadım açıkçası. Pişman oldum. Zaten yok saatli üyelik, yok Ultimate, yok performans. Bir ton şey getirdiler. Fiyatlar da kazık. Türkiye sunucusu falan hak getire. Yok sana işte bin dört yüz kırk p vereceğim. Yok işte iki bin seksen veriyorum minimum filan. Hep hikaye hikaye işler. Bende gigabit internet var. Yani bin indirme, bin yükleme filan. Yine de hiç verimli çalışmıyor yani. Onu da söyleyeyim. Bu cihazlarda sıkıntı yok yani. Ben bilgisayarda filan da deniyorum. Biliyorsunuz on dört yedi yüz K'lı filan bilgisayarım da var. Hani dört bin yetmişli filan. Onda bile aynı şekilde çalışıyor. Şimdi bundan da çıkalım biz. Çok oyunlarda zaman kaybetmeyelim. Dediğim gibi onu deneyecekseniz, yani GeForce Now'u alacaksanız da kısa süreli alın. Şu an mesela bir haftalık sekiz saat paketi var. İşte bir haftalık paketi var filan. sekiz saatlik paket şu anda, yani Ocak ayında ben bunu çekiyorum, kırk dokuz liraydı. Onu alın. Ücretsiz de çok bekletiyor. Daha çok hata da veriyor yani. En azından o kırk dokuz lira olanla bir deneyin. Giderse de kırk dokuz liranız gitmiş olsun. Şimdi arkadaşlar oyunlar bu şekilde, dediğim gibi bunlardan böyle oynuyorsunuz. Eğer emülatör isterseniz de yine markette bu emülatör var. İsmini görüyorsunuz zaten, ben söyleyemiyorum. Markete gireceksiniz, ismiyle arattıracaksınız. Bunun açılış ekranını atlayacağım çünkü orada dediğim gibi teliften sorun olabiliyor. Şimdi arkadaşlar bazı yerlerini sansürlerim. En azından telif yemeyelim. Bu oyunları siz mesela bunu indirdiniz ya, oyunları nasıl bunun içine yükleyeceksiniz? Oyunları siteleri var, ROM siteleri. Oralardan indireceksiniz. Bazı yerlerden toplu indirilebiliyor, bazı yerlerden de tek tek indiriliyor. Bunların boyutları yüksek olduğu için ortalama bir gigabayt diyeyim. Bunları toplu indirmeye uğraşmayın, tek tek indirin. Mesela ben dört tane oyun indirmiş miyim buraya? Bunları ister U S B belleğe, ister cihazın hafızasına, ister hard diske falan atabilirsiniz. Bunlar normalde sizin bu cihazınızda görünmeyecektir. O zaman şöyle yükle diyeceksiniz, tamam mı? Dosya yöneticisine gidecek. Neredeyse bunlar. Mesela U S B'ye attıysanız U S B burada olacaktır. Yani U S B bellekten bahsediyorum. İçine gireceksiniz. Bakın benim mesela burada indirilenlere koymuşum. Buradan yükle diyeceksiniz. O ekrana gelecek. Şimdi mesela ben Tekken altı seçiyorum.
Daha sonra oraya liste halinde eklenecek bunlar. Oradan giderse de aynı bu şekilde açacaksınız. Bunu gösterdim ama inşallah sorun çıkmaz. Yani bunun en keyif veren yanı bu olabilir. Yani P S P emülatörü anlamında söylüyorum. Bu emülatörler olabilir. Tabii ki burada sadece P S P'ye muhtaç değilsiniz. Dışarıdan A P K olarak kuracağınız başka emülatörleri de çalıştırabilirsiniz. Onlarda şu sorun yaşayabilirsiniz. Bunda direkt mesela Gamepad'i sorunsuz görüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Gamepad'in tuşlarını görmeyebilir ama emülatörlerin içinde tuş ayarlama yerleri falan oluyor. Oradan ayarlarsınız. Dediğim gibi bunu oyun için alacaksanız marketteki oyunlar bir, bu şekilde emülatör iki, GeForce Now'da düzgün çalışırsa sistemi, ki çok umudum yok, üç de o şekilde bilgisayar oyunlarını oynarsınız. O zaten buluttan oynamak oluyor. Diğerleri de kendi üzerinden. Bu şekilde oynarsınız. Şunu da söyleyeyim, her cihazda bu kadar akıcı falan çalışmayabilir. O zaman şöyle geri geleyim. Şurada ayarlar var ya, buraya geleceksiniz. Bakın grafik var. Kare atlama var. Bu kare atlamayı ayarlayacaksınız. Otomatik kare atlama yapın. Şu kare atlamayı da işte iki falan yaparsınız. Ben bunu normalde kapatıyorum. Size göstermek açısından böyle açık bıraktım. Böyle ben kapatayım şimdi bunu. Hatta şuradan sıfır yapayım bu kare atlamayı. Kapalı yapalım. Dediğim gibi bu cihazda sorun olmuyor ama sizin cihazınızda böyle zaten takılma, seste gidip gelme falan göreceksiniz. O zaman siz o kare atlamayı aktif edersiniz. Şöyle bir tane çakayım sana da gör. Bu da bu şekilde. Şimdi başka bir oyuna geçelim. Kaydetme falan tabii ki burada gördüğünüz üzere var. O emülatörden destekleniyor. Mesela Street Fighter'a bakalım. Oyun açılırken tekrar edeyim arkadaşlar önemli kısımları. Gamepad'iniz Android destekleyecek. Bu bir arkadaşlar. İkincisi marketteki oyunları oynayabiliyorsunuz. Emülatör kurarak oynayabiliyorsunuz. Emülatörlerin bazıları markette var, bazıları yok. A P K olarak kurmanız lazım. A P K olarak kurmak için de U S B belleğe atıp oradan da yükleyebilirsiniz. Kendi tarayıcısından da indirebilirsiniz ya da telefona indirip Send to Files T V falan gibi uygulamalar var. Yani gönderme uygulamaları var. Onlarla cihaza gönderip yükleyebilirsiniz. Cihazların mimarisi olur mesela A R M V yedi, A R M V sekiz gibi. Sizin cihazınız muhtemelen A R M V yedi olacaktır. Ona göre cihazlara bulmanız lazım A P K'yı. Bazı A P K dosyaları, yani Android paketleri diyeyim, her ikisini de destekler, bazıları desteklemez. Eğer böyle hata veriyorsa bilin ki mimari farklıdır. Düzgün mimariyi bulmanız lazım. Şöyle birini seçelim. Nerede bu benim adamım ya? Ken yok mu? Şurada Ken'i alalım. Ya Ken ya Akuma'dır yani. En temizi. Sonra bu şekilde oynarsınız. Oyun oynamak için de ona göre bir cihaz seçeceksiniz tabii ki. Gidip piyasadaki en leş cihazı seçersiniz. Abi işte P S P ben kurdum donuyor olur. Dediğim gibi gücüne göre cihazda çalışması değişir.
Şimdi ben sana şöyle bir yerleştireyim, sen gör. Şimdi kol elimizde kalacak. Oyuna dalacağız. Bu kolu da şeyden alabilirsiniz istiyorsanız. Bu mesela çok güzel çalışıyor bu sistemlerle. Datafrog sitesinden alabilirsiniz. Bana inceleme için geldi. Daha videosunu yapmadım ama tekrar yapacağız onu da. Ben bayağı memnun kaldım. Bilgisayara kablosuz falan bağlayabiliyorsunuz Bluetooth'ta. Normalde bu tip hani gamepad'ler kablolu bağlanıyor bilgisayara. Bu hem kablolu hem kablosuz bağlanabiliyor. Dediğim gibi Nintendo Switch'tir, iOS cihazlardır filan hepsini destekliyor. Android'de de zaten telefon desteği tabii ki var. bin miliamper pil falan var. Pili de uzun gidiyor. Şurada şeyler var görüyorsunuz. Bunları da ayarlayabiliyorsunuz, L E D'leri, R G B. Bayağı güzel bir gamepad ya, ben sevdim. Turbo modu vesaire güzel çalışıyor. Ben yine linkini koyarım aşağıya. İncelemeyi beklemeden almak isterseniz de Datafrog sitesinden alacaksınız. Orada da şey yok. Hani böyle kargodur, ne bileyim vergidir falan çıkmıyor. Direkt aldığınız fiyattan evinize kadar geliyor. Şimdi bundan da çıkalım. Patlatmasın bizi. Teliften korkuyor işte, çok duramıyorum. Bu şekilde arkadaşlar FIFA'dır. Bu FIFA'nın da ben Hollanda versiyonunu yükledim. O yüzden dil biraz değişik. Tekken altıya baktık. Metal Slug'a artık gerek yok. Burası bence yeterlidir. Buradan çıkalım artık. Bu Gold versiyonunu almaya gerek yok emülatörün. Şimdi arkadaşlar bu cihazda birazcık göz atmış olduk. Bir de şeye geçelim isterseniz. Şu Amlogic'in S dokuz beş X dördünü kullanan bir cihaza. Onunla bakalım. Her ikisinden de bahsetmiş olalım. Şimdi arayüzümüz geldi. Gamepad'imizin bağlantısını yapalım. Şimdi diğerine tanımlıydı ya. Bunu da mesela şöyle A'ya basıp o şekilde eşleştirme modunu alıyoruz. Sizin cihazınızda nasılsa o şekilde eşleştirme modunu alacaksınız. Sonra Bluetooth ayarlarına gidelim. Şuradan bağlantımızı yapalım. Aksesuar ekle diyelim. Bakın gamepad zaten çıktı. Xbox kontrolcüsü gibi görüyor bunu. Bakın şu anda bu eşleştirme modunda direkt olarak eşleştirmesini yapıyor. Eşle diyoruz. Olay tamam. Bu mesela bir kere titredikten sonra eşleştirme yapıldı diye bize gösteriyor. Ama başka cihazlarda direkt yani geçebiliyor orayı. Şimdi geri gelelim. Mesela bunda da bir markete girelim. Bunda da asfalt çıkıyor da bazılarında çıkmayabilir. Bu şekilde oyunlar arasında kendinize uygun olanı seçeceksiniz. Dediğim gibi bazıları paralı. Mesela şu paralıydı. Bakalım kaç para? yüz on dört doksan dokuz. Bakın bu paralı. Bunun mesela ikisi bedava. O da şuralarda bir yerde olabilir.
Ben çok bu kadar para verilmesi taraftarı değilim. Şunlar mesela Skyforce falan böyle kumandalarla oynanabiliyor. Öyle de güzel. Hani gamepad'in yoktur. Mesela bir tane fare oyunu vardı. İsmini de hatırlamıyorum ama mouse bir şeydi sanki de. O tip oyunlar, bakın şu Mousebot. Bu da mesela bununla oynanabiliyor. Yani kumandayla oynanabiliyor. Gamepad'iniz yoksa bu tarz oyunları oynarsınız. Gamepad'iniz varsa dediğim gibi daha böyle biraz daha gelişmiş keyifli oyunlar var. Onları oynarsınız. Biz şimdi GeForce Now'a bir bakalım bunda da. Diğer cihazda onu konuştuk ama bunda da en azından bakalım. Bunun zaten grafik işlemcisi Mali G elli yedi. Bunda Mali G otuz bir var. Hani bunda da hayli hayli çalışır anlamında söylüyorum. Tabii ki şeyin sistemi düzgün çalışırsa GeForce Now'ın. Bu Gigabit Ethernet destekliyor. Eğer bulut servisleri kullanacaksanız o da önemli tabii ki. Dediğim gibi ben bunu şu anda Ethernet'le bağladım. Bine bin şeklinde benim internetim. Güzel de verim alıyorum. Bir sıkıntı yok. Modemim de iyidir. Kinetic Peak D S L var. Yani sorun sende diyenler için söylüyorum bu GeForce Now açısından. Birçok cihazda da deniyorum yani arkadaşlar. Şu anda mesela G P D'nin bir tane oyun şeyi var böyle. Elde taşınabilir oyun cihazı var. Onda da aynı şey. Telefonda aynı şey. MacBook'ta aynı. Oyun bilgisayarında aynı. Yani denemediğimiz yer kalmıyor da kendisi sıkıntılı. Size hard disk verdikleri için bu oyun yüklemeleri falan çok uzun sürüyor. O yüzden atlayacağım bu kısımları. Şu anda oynadığım cihaz da Rocktek'in G X'i R T X beş bin olarak da geçiyor. Gamepad olduğu zaman içinde şu Gamepad ile birlikte geliyor bu R T X beş bin olan model. G iki olan da Gamepad'siz modeli. O cihazda oynuyorum şu anda. Ama şuna takılmayın. Bu Homatics'in otuz iki gigabayt değil de altmış dört gigabayt olan versiyonu gibi düşünün. Homatics'in Box R dört K Plus'ı var ya, onun yükseltilmiş versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Yükseltmede depolama kısmında. Bunda altmış dört gigabayt depolama var. Çünkü o cihaz yaygın ya, o yüzden bahsediyorum. Birçok kişi onu görecektir. Şimdi bu açılırken şundan da bahsedeyim. S dokuz yüz beş Y dörtlü cihazlarda şöyle bir şey olabiliyor. Mesela oyun oynamanızı biraz uzatırsanız donup kalabiliyor. Çıkıp tekrar girmeniz falan gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Çok fazla GeForce Now S dokuz yüz beş Y dörtlü cihazlara uygun değil. Şöyle bir şey var. Cihaz üreticileri işte tam lisanslı bir cihaz olmadığı zaman bir şeyler yapabiliyor bu oyun açısından. Ama tam lisanslı olduğu zaman bir şey yapamıyorlar. Mesela Hiremco'nun X altı Pro'su var. Şimdi Pro Max'ı da gelecek. Hatta şurada cihaz duruyor. Onun incelemesi de olacak ama o cihazlarda lisans esnetebildiğinden onlar, yani bin seksen p olarak kullanabildiğinden orada Retro Plus diye böyle işte retro oyunları oynayabildiğiniz bir uygulama yüklediler. Ama bu tip cihazlarda öyle bir şey olmuyor. Şimdi biz buna göz atalım. Sonunda açıldı çok şükür.
Bu şekilde arkadaşlar bunda da dediğim gibi oynarsınız. Ama özellikle GeForce Now için cihazı alacağım diyenlere çok önermem. Hani bu cihazların hiçbirisini önermem. Git mini bilgisayar falan al derim. Ama hem multimedya olsun bir yandan da onu kullanacağım derseniz tamam. Sadece GeForce Now'a özel alınmaz. Gel bakayım. A I M destek falan çalışıyor ha, onu da söyleyeyim. Yoksa ben zaten burada kimseyi vuramam. Görüyorsunuz yani bağlantıda sıkıntı yok. Gigabit bağlı zaten ki bu cihaz da gigabit'i gerçekten hakkıyla veriyor. Bu tip bazı cihazlar mesela dört yüz beş yüzlerde kalabiliyor. Bu dokuz yüz küsürlere rahat rahat çıkıyor. Ama yine de ya görüntü öyle muhteşem değil yani. Öyle bin seksen p vesaire. Benim aldığım üyelikte şey diyordu. bin dört yüz kırk p yani iki K çözünürlük veririm diyordu. O kısım zaten hikaye. Hadi cihazı beğenmedin sen bize yedi yüz yirmi p ver. yedi yüz yirmi p bile değil desem yeridir yani. Zaten kendiniz de göreceksiniz. Kaydettim ama. Evet arkadaşlar bu şekilde hani çok uzatmanın alemi var mı bilmiyorum. GeForce Now üyeliğiniz olacak bu oyunlar içinde. Şunu da söyleyeyim. GeForce Now'ı aldıktan sonra oyunlar beraberinde gelmiyor. Oyunlara da sahip olmanız lazım. Ben mesela Ubisoft üzerinden bu oyuna sahibim. O yüzden oynayabiliyorum. Ama siz tabii ki oyunlara sahip değilseniz öyle bomboş servise bakarsınız. Ancak ücretsiz oyunlar var. O ücretsiz oyunlardan oynarsınız. Şey gibi düşünmeyin yani Game Pass sistemi gibi düşünmeyin. Xbox'ın da aslında şeyi var. Böyle bulut servis var. Bizim Türkiye'de yok. Ben onu bekliyorum uzun süredir. Henüz Türkiye'ye gelmedi. Yurt dışında o var. Dediğim gibi bize gelirse onu da bu cihazlarda kullanabilirsiniz. Ben yükledim şey diyor. Ülkenizde kullanılamıyor diyor. Yani cihazda çalışmıyor demiyor uygulama. Ama servis ülkenizde aktif değil diyor. O olursa umarım güzel de çalışırsa, Türkiye server'da olursa ki Microsoft'tan hiç beklediğim bir şey değil. Microsoft öyle çok bizi sallayan bir firma değil. Sony mesela Türkçe falan yapıyor. Microsoft, gerçi Microsoft neyi önemsiyor ki? Şey bile yaptıkları yok yani adamların. Xbox'ın üzerine bile durdukları yok. Bir oyun yapıyorlar. Oyun baştan sona sorun. O da State of Decay yani. Ben çok oynarım onu. Her yerde sıkıntılı çalışıyor. Bir de kendi oyunları.
Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde. Bundan da çıkalım isterseniz. Şöyle ana sayfaya atlayayım. Böyle GeForce Now'ı kullanıyoruz. Bunun yanında Android Market'ten oyunlar yükleyebiliyoruz. Gamepad destekli ya da kumandayla oynanabilen ya da emülatör. üç tip oyun şeyimiz var. Ama dediğim gibi üreticiler falan bunlara bir şey ekleyemiyor. Benim söylediğim şekilde oynamanız lazım. Gamepad konusunda Bluetooth destekli olarak alırsanız tabii ki verim alırsınız. Aksi takdirde hani verim alma şansınız yok. Mesela PlayStation dört Gamepad'i bağlayacağım. Bağlarsın biraz uğraşarak. Her gamepad tam uyum sağlayacak falan diye bir şey söz konusu değil. Çünkü bilgisayar için alıyorsun. Uyum sağlayabilir, sağlamayabilir. O yüzden hani riske etmeyin. Böyle şey alın. Hani Android uyumu olan bir cihaz alın. Şöyle bir durum var. Bunun gibi böyle çok platformu destekleyen olursa, mesela dediğim gibi bazıları şey yapıyor. Kablolu olarak bilgisayarda destekleniyor. Bu kablosuz olarak da çalışıyor. Bir de bunun özelliklerini üç mod diyor. iki nokta dört gigahertz'de falan da hani alıcılı çalışan da varmış. Bendeki alıcılı model değil. Ama siz alıcıyı kullanmayacaksanız oraya çok takılmanıza gerek yok. Bu söylediklerime dikkat ederseniz Android Box'ı alıp, lisanslardan bahsediyorum, oyun konusunda da verim alırsınız. Tabii en önemli konu, tekrar edelim, kaç kere de söyledim, cihaz seçimini ona göre yapmanız lazım. Çok düşük donanımlı bir cihaz alırsınız, işte Allwinner H üç yüz on üç. O sadece işte YouTube kullanayım, internet T V izleyeyim filan cihazı. Onlar da çok oyunu düşünmeyeceksiniz. Oynarsın ama bunlar kadar iyi çalışmaz. Dediğim gibi onlar daha düşük donanımlı cihazlar. Ama böyle S dokuz yüz beş X dört, hatta böyle bu Realtek chipsetli gibi bir cihaz olursa, yani biraz daha donanımı yüksek bir cihaz olursa, işte Nvidia Shield vesaire onlar, ama o çok pahalı olduğundan çok da öneremiyorum yani. Böyle cihazlarda verim alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben bu Rocktek'te GeForce Now'ı oynadım. Bunda işte Android Market oyunları ve emülatör oynadık. Olay budur arkadaşlar. Kullandığım cihazları zaten buraya koydum. Aşağıya da linklerini, bilgilerini falan koyacağım. Böyle verim alırsınız. Aksi takdirde verim alamazsınız. Bunları alanlar şey zannediyor. Ben bunları alacağım, bütün oyunları oynayacağım. FIFA'lardır, Doom'lardır vesaire, öyle bir şey yok. Benim söylediğim şekilde alırsanız oynarsınız. Aksi takdirde öyle siz ona <laughs> bakarsınız, o size bakar. Olay budur arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Android T V Box'ta oyun oynadık. Biraz da cihazların özellikleri ve oyunların özelliklerini konuştuk. Ne oynarsınız, nasıl oynarsınız filan. Bunlar hakkında bilgi vermek istedim. Hem de oyunların nasıl oynandığı konusunda bir deneyim edinin istedim. Olayımız budur arkadaşlar. Bu videoları sürdüreceğiz. Bu ilk videomuz gibi düşünebilirsiniz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.